İçilen alkoller mi? Çekilen esrarlar mı? Yoksa senin sevdan mı? Kafamızı kıran mı? Uğrunda yitirdik biz gençlik yıllarımızı. Terk etmedik başkentim, seni şanlı armanı. Terk etmedik başkentim, seni şanlı armanı. Canı sağ olsun başkent, taraftarın son sözü. seksen birden bu yana gülmedi ki hiç yüzü. Yaşlı genç fark etmedi, herkes sana üzüldü. Kurtar bizi bu dertten, şanlı Ankaragücü. Kurtar bizi bu dertten, şanlı Ankaragücü. Lay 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 lay, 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 lay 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 lay. Ölümlerden korkmadık, yasaklar yıldırmadı, silklemedik uğruna verilen cezaları, engeller bitirmedi sana olan bu aşkı. Memleket edindik biz deplasman yollarını, memleket edindik biz deplasman yollarını. İçilen alkoller mi, çekilen esrarlar mı, yoksa senin sevdan mı, kafamızı kıran mı? Uğrunda yitirdik biz gençlik yıllarımızı. Terk etmedik başkentim, senin şanlı armanı. Terk etmedik başkentim, senin şanlı armanı. Canı sağ olsun başkent, taraftarın son sözü. seksen birden bu yana gülmedi ki üç yüzü. Yaşlı genç fark etmedi, herkes sana üzüldü. Kurtar bizi bu dertten, şanlı Ankaragücü. Kurtar bizi bu dertten, şanlı.